Yem fiyatlarının çok pahalı olduğundan haftada bir gün geliyorum. Bu yapraktan alıyorum karış yazılıp hayvanlara yarıyor. Ondan sonra işte arkadaşlar alıyor. Başka fabrikalara gidiyoruz, alıyoruz. Yem fiyatlarının maliyetini düşürüyoruz. Yani bir sefer yem verirsek bir sefer de yaprak veriyoruz. Böyle işte.
Evet, şimdi konuşabilirsin.
Yem maliyetlerinin yüksek olmasından dolayı zeytin yaprağını değerlendiriyoruz. Babamın koyunlarını alıyorum.
Yem çok pahalı. Yaprakla takviye yapıyoruz. Zeytin yaprağı faydalı bir şey. Hayvanlarımıza da yarayışlı. Bizim işimizi kolaylaştırıyor. Kullanıyoruz. Teşekkür ederim.
Bölgemizde zeytin hasat sezonu başladı. Üreticiler zeytin toplamaya başlayınca doğal olarak farklı özellikle zeytinlerden çıkan yaprağı da buradaki hayvan üreticileri, küçükbaş hayvan üreticileri almakta. Eskiden beri bu uygulama yapmaktayız fakat bu yıl aşırı bir yoğunluk oldu. Yem fiyat herkes talep edince sıraya koyduk bize. Çok düşük bir maliyetlerle, çok düşük yükleme maliyetleriyle üreticilere vermekteyiz ve üreticiler de memnun olmaktalar. Yani zeytin sezonu, hasat sezonu gelmesinden zeytin üreticileri memnun olduğu gibi böyle küçükbaş hayvan yetiştiricileri de memnun olmakta.